Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün LGS maratonunda fiilimsiler konusuyla başlamıştık. Bugün fiilimsiler nasıl bulunur onun üzerinde duracağız. Yani çekimli fiillerle fiilimsilerin ayrımını nasıl yapacağız? Onun üzerinde durmaya çalışacağız. Evet, öncelikle bir cümledeki fiilimsileri bulmanın kolay yolu öncelikle çekimli fiilleri, çekim ve yapım eklerini iyi öğrenmekten geçiyor. Tekrar edelim. Bir cümledeki fiilimsileri bulmanın kolay yolu öncelikle çekimli fiilleri, çekim ve yapım eklerini iyi öğrenmekten geçer. Buranın özellikle altını çizelim. Buna dikkat edelim. Çünkü cümle içerisinde fiilimsi eklerine benzeyen kip ekleri, hal ekleri ve bunun gibi kullanıldığında bunların fiilimsi olup olmadıklarını anlamak zor oluyor. Ben sizlere cümledeki fiilimsileri kolay yoldan bulmak için birkaç teknik göstermeye çalışacağım. Fakat bilinmelidir ki çekim ve yapım eklerini doğru kavrayamayan, fiil çekimini bilmeyen kişilerin fiilimsileri de bulması zordur. Bunu unutmayalım. Cümle içindeki fiilimsileri kolayca bulabilmek için aşağıdaki adımlar sırayla cümleye uygulanır. Uyarılara ve eklere dikkat ederek bu işlemleri yapılırsa fiilimsileri türleriyle birlikte bulabilirsiniz. İlk önce fiil kök ve gövdelerini buluyoruz. Birinci maddemiz bu. Fiil kök ve gövdelerini buluyoruz. Fiilimsi ekleri fiil kök ve gövdelerine gelir. Bunu da önceki dersimizde anlatmıştık. İsimler, edatlar, zamirler, bağlaçlar vesaire fiilimsi ekleri almazlar. Bunun için cümlede öncelikle kökü veya gövdesi fiil olan kelimeleri bulmamız gerekir. Bunun da en kolay yolu kelimeye ne yapıyorduk? Mak, mek, mastar eklerini getiriyorduk. Cümlede bunların dışında kalan kelimeleri eleriz. Çünkü bunların fiilimsi olma ihtimali yoktur. Bu kelimeler belirlendikten sonra ikinci adıma geçilerek kelimelerin aldığı ekler üzerinde düşünülür. Örneğin, uzun geçen gecenin karanlığında sessizliği dinleyerek acı bir yalnızlığı yaşamanın doruğunu hissetmiştim. Şimdi buradan ne demiştik? Kökü fiil olmayan sözcükleri eliyoruz. Uzun, gece, karanlık, sessizlik, acı, bir, yalnızlık ve doruk. Bunları eledik. Şimdi geri kalan geçen, dinleyerek, yaşamanın. Fiilimsileri bulmadan önce ilk yapacağımız neydi? Cümlenin yüklemini bulmak. Yukarıdaki örnek cümlede fiil kök ve gövdesi olmayan kelimeleri geçiyoruz.
Bunları geçtik. Bunları yaparken kelimelerin köklerinin eş sesli olup olmadıklarına da dikkat ediyoruz. Cümlede fiil anlamında kullanılmışsa bunları alabiliriz. Elimizde sadece geçen, dinleyerek, yaşamanın ve hissetmiştim kelimeleri kalıyor. Çünkü cümlede fiil kök ve gövdesinden oluşan sadece kaç kelime var? Yüklem haricinde 3 kelimemiz var. Fiilimsi ekleri bulunan fiillerde aranır. Yani fiillerde arıyoruz. Önceden mutlaka ezberlemiş olduğunuz fiilimsi eklerini bulmuş olduğunuz fiillerde aramanız gerekiyor. Çünkü fiilimsi eki almayan bir fiilin bizim için hiçbir önemi yoktur. Cümlede belirlemiş olduğumuz fiillere tek tek bakılır. İçlerinde isim fiil, sıfat fiil veya zarf fiil eklerini alan, emin olmasak da bu ekleri aldığı düşünülen kelimelerin altı çizilir. Altı çizilen fiillerin gerçekten fiilimsi olup olmadıklarını anlamak için üçüncü adıma geçiyoruz. Örneğin birinci adımın sonunda geçen, dinleyerek, yaşamanın, hissetmiştim kelimeleri kalmıştı. Şimdi o kelimeleri de fiilimsi eki olduğunu düşündüğümüz ekler taranır. İlk kelime en, ikinci kelimede erek, üçüncü kelimede ma ve dördüncü kelimede miş ekleri dikkatimizi çekiyor. Şimdi bu eklerin üçüncü adımda irdeleyelim. Üçüncü adımımızda bulduğunuz kelimeler gerçekten fiilimsi mi? Buna bakıyoruz. Altını çizdiğimiz kelimelerde fiilimsi eklerine benzeyen ekler gördük. Ve bunların fiilimsi olmalarından şüphelendik. Şimdi yapmamız gereken onların aldıkları eklerin gerçekten fiilimsi eki olup olmadıklarını belirlemek. Peki bunu nasıl yapacağız? Fiilimsi ekleri genellikle kelimenin sonunda bulunur. Bunu da unutmuyoruz. Türüne göre cümlede isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılır. Yani fiilimsi eki alan sözcük isim türünden bir sözcük oluyor. Bunun için mutlaka üzerinde düşünmemiz gereken şey şudur. Eğer fiilde sıfat fiil eki olduğunu düşünüyorsanız o eki alan fiilin mutlaka bir ismi nitelemesi gerekir. Dünkü dersimizde de anlattığımız üzere sıfat fiiller genelde ne yapıyordu? Sıfat tamlaması oluşturuyordu. Sıfat tamlaması oluşması için de bir sözcüğün başka bir sözcüğü nitelemesi ya da belirtmesi gerekiyordu. Dolayısıyla o belirttiği ya da nitelediği sözcük isim olması gerekiyordu. İsmi niteleyen ya da belirten sözcük de sıfat oluyordu. Çünkü sıfat fiili cümlede sıfat göreviyle kullanılır. Aynı şekilde altı çizili fiil de zarf fiil olduğundan şüpheleniliyorsa o kelimenin mutlaka fiilin özelliğini belirtmesi, onu nitelemesi gerekir. İsim fiiller ise tek başlarına kullanılırlar. Başka bir kelimeyi nitelemezler. Bunun için isim fiil eki aldığını düşündüğümüz bir kelimenin mutlaka isim olarak kullanması gerekir. Şimdi burada önemli bir notumuz var.
Kalıcı isim olmuş sarma, dondurma, danışma, çakmak gibi kelimeler fiilimsi olarak kabul edilmez. Yüklemlerde fiilimsi aranmaz denilse bile bazı isim fiiller yüklem olarak kullanılabilmektedir. Fakat çekimli fiiller fiilimsi olamaz. Örnek, belirlediğimiz en, ma, erek, miş ekleri gerçekten fiilimsi ekleri mi? Sırayla bakıyoruz. Eklerin bütünlüğüne dikkat ediyoruz. Kelimenin kökünde ek aramadığımızı görüyoruz. Yani bulduğumuz ekler başka eklerin bir parçası veya kelimenin kökünde geçen harfler değil. İlk ek bir sıfat fiil eki olduğuna göre bu ek geçen nokta nokta şeklinde bir ismi nitelemelidir. Gerçekten bu eki alan kelime geçen gecenin tamlamasıyla bir ismi nitelediğini görüyoruz. O halde bu kelime nedir? Sıfat fiildir diyoruz. Burada da gördüğümüz üzere geçen gece, hangi gece? Geçen gece, geceyi niteleyen bir sözcük ve an, en sıfat fiil eki biliyorsunuz kodladığımızda anası mezar dikecekmiş kodlamasından en ekini burada görüyoruz. Dolayısıyla ne dedik? Bu kelime bir sıfat fiildir diyoruz. İkinci ekimizi alan dinleyerek kelimesi cümlede zarf görevinde kullanılmıştır. Arak erek. Zarf fiil ekini alan bu kelimenin zarf görevinde kullanılması gerektiğinden bu da bir nedir? Fiilimsidir diyoruz. Üçüncü kelimemiz yaşamanın kelimesinde bulunan ma eki bir isim fiildir. Neden diye soralım. Çünkü bu kelime bir isim görevinde kullanılmıştır. Son kelimemize bakıyoruz. Hissetmiştim kelimesi. Nedir bu? Çekimli bir fiildir. Yargı bildiriyor. Neydi fiilimsiler? Yarım yargı bildirir. Yani tam yargı bildirmez. Oradan ayrımını yapabiliriz. Ve yan cümle oluşturduğunda hatırlayalım. Çünkü bu kelime cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Bunun için bu kelimenin aldığı miş eki nedir? Geçen seneki dersimizde gördük. Duyulan geçmiş zaman kip eki, mış miş, muş muş onlardan birisi. Evet, hissetmekten hissetmiş, hissetmişti, hissetmiştim. Aynı zamanda bu bileşik zamanlı bir fiil ve birinci tekil şahısla çekimlenmiş, çekimli bir fiildir diyoruz. Son olarak fiilimsilerin türleri belirlenir. Fiilimsi olup olmadığını kesin olarak kanaat getirdik ve fiilimsilerin türüne bakıyoruz. Burada önemli olan nokta hepsini hallettikten sonra fiilimsilerin aldığı ekler, yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil hangisinin eki olup olmadığını anlamak için öncelikle isim ve sıfat fiil eklerini ezberlememiz gerekir. Zarf fiil ekleri biraz çok. Onun için onu ezberlemekte biraz zorluk çekebilirsiniz. Ona da değineceğiz. Fiilimsilerin ekleri önceden mutlaka ezberlenmelidir. Bu eklerden birini alan kelimelerin hangi fiilimsi olduğunu belirlemek zor değildir. İsim fiil eklerinden birini alan bir kelime cümlede mutlaka isim görevindedir. Aynı şekilde sıfat fiiller sıfat görevinde, zarf fiiller de zarf görevinde kullanılmalıdır diyoruz. Buradan da fiilimsi eklerini tekrar edelim. İsim fiil ekleri ma, ış, mak şeklinde 3 eki alarak oluşuyordu. Bunu biz mayışmak şeklinde kodlayarak zihnimizde tutabiliyorduk. Sıfat fiil ekleri yine an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş şeklinde eklerden oluşuyordu. Biz de bunu anası mezar dikecekmiş şeklinde kodlamıştık. Zarf fiil eklerini kodlamadık. Uzun olduğu için burada kısa bir kodlama. Bu da en çok kullanılan zarf fiil ekleri olduğu için bu şekilde kodlayarak ezberleyebiliriz. Kenyalı Asiye ince ipi araklamadıkça madene giremez. Bu şekilde ezberlersek ken, alı eli, asiye esiye, ince ince, ıp ip, arak erek, dıkça dikçe, madam meden şeklinde ekleri ezberleyebiliriz. Ayrıca fiilimsiler hakkında daha ayrıntılı bilgi almak için fiilimsi nedir? Dünkü konumuzda başlıklı konu anlatımına göz atabilirsiniz. Her fiilimsi türü içinde örneklerle çalışma yaparak bilgilerinizi kalıcı hale getirebilirsiniz. Bugünkü dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Unutmayın, başarının adresi Hocam Bilir kanalı. Abone oluyoruz, beğeniyoruz ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde fiilimsi testleriyle bir arada olmak üzere. Şimdiden hepinize kolay gelsin.